Çok fakirim ya. Of, of, çok fakirim. Çok da karnım aç. İftarı da açtık. Of, şurada Ramazan da bitti.
Ben sana havuç elma getireyim.
Şunları yiyeyim. Benim. Of, şu zenginden gideyim bir şey isteyeyim. Bakayım chestimde belki bir şey vardır. Of, bomboş.
Ay ben bari buradan bir bakayım dışarı.
Şöyle gideyim şu zenginin evine de birazcık para isteyeyim. Gerçi vermez ama.
Belki bu
Olsun, yeni gelmiş. Bir hoş geldin diyeyim de çok zengin eve baksana kardeş ya, Diamond'dan. Ben bunu rüyamda görsem unicorn derim, inanmam. Tık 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 tık.
Oh, hoş geldin. Gitme, yürü git. Yürü git benim evimden. Pis kokutursun şimdi.
Seni çok iyi bir insan zannettim. Hoş bulduk.
Evimden.
Ya ama böyle bir misafir ağırlanmaz ki.
Kaç evimden.
Diamond Sword'u mu var? Neyin kafası neyin? Sen beni öyle kolay kolay alamazsın.
Yok ki.
Şu üstte Diamond Sword var, onu almalıyım. Hayır. Şuradaki alamıyorum, olamaz.
Hayır, almıyorsun ya.
Ya bir dur alayım. Seni öldürmek istiyorum.
Öldüremezsin sen beni.
Tamam, ben gidiyorum.
İyi git.
Bir saniye. O Diamond Sword'la beni öldürmeye çalışamadığına göre ben seni öldürebilirim. Ha ha ha. Hayır. Ah, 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 vuramıyorum. Ah, elim yoruldu. Ah, vuramıyorum kendimi. Hayır. Nerede bu? Nerede? Hayır. Hayır. Son bir vuruşlum. Oh my god. Sanki elimde bir şey vardı da öldüm. <laughs>
Ne vardı?
Hiçbir şey yok. <laughs> Of ya, gene bomboş ya. Benim hiç param yok ya. Ben bu kadar fakirim, kendime bir iş bulmam gerekirdi. Ben bu ıssız odaya geldim. Şuraya baksana. Bir tane market bile yok ya. Bir tane market bile yok.
Ben sana şimdi acımı çekeyim.
Yeter artık, ben burada yaşamayacağım. Gidiyorum ben ya. Gel koyun kardeş. Biz beraber yiyelim şu otları. Bak ben de senin gibi açım. Beraber yiyebilir miyiz? Hadi yiyelim. Çok acı. Vallahi tamam. İntihar edeceğim. Hiç param yok benim ya. Of, çok iğrenç ya. Ay susayım ya. Biraz dalga dalga olur Allah aşkına. Vallahi karpuzun üstü, karpuz neydi ya? Diken mi diken? Dikenlerin üstüne atlıyorum. Oo, dikenin üstüne atlıyorum. Vey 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 vey.
Efendim durun bir dakika, size bir şey söylemem gerekiyor. Hani ben size kötü davrandım ya şimdi.
Ne? Neredesiniz? Ha, burada.
Buradayım. Efendim size bir şey getirdim.
Ne?
Diamond.
İsterseniz biraz daha verebilirim.
Bana bütün diamondları ver.
Hayır. Bütün değil.
Hem de 40 tane yok, 20 tane ver lütfen, lütfen, lütfen.
Hayır, 10 tane olur en az.
20 lütfen, lütfen.
10 tane.
Ama evinize girip birazcık bir şey alabilir miyim?
Tabii altın istediğin zaman biraz... Aha tamam, bu ev ikimizin olsun mu?
Kapıyı açar mısınız?
Tabii açalım.
Oh my god, çok güzel ev. Şuradan birkaç tane.
Efendim biraz bende kalabilirsiniz isterseniz.
Teşekkürler.
Ben yani benim
Burada diamond var, birazcık al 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 al, bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü.
Ne kadar aldınız?
20 tane. 21 hatta.
Ya efendim siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
Özür dilerim efendim.
Özür dilemene hiç gerek yok zaten.
Ben gideyim o zaman. Aa, vurmayın, ben gidiyorum.
Efendim yatağınızı alın gelin buraya.
Tamam, teşekkürler, ben buradayım.
Efendim durun, bu ya diamondları da vereyim.
Hayır, istemiyorum, istemiyorum, gidin.
Olsun efendim.
Ya istemiyorum. Git.
Efendim size bir şey vereceğim. Ödünçlüyüm size.
İstemiyorum ama.
Efendim çok güzel bir şey vereceğim.
Yürü git. İstemiyorum.
Ya niye oklayayı aldın?
Almadım. İstemiyorum, git.
Ya vurma.
Bana ne, istemiyorum seni evimde. Senin eşyalarını almak için elimden geleni yapacağım. Kendine bir şey sanma. Git buradan.
Ya ben sana iyi davranıyorum ama.
Yürü git. Bir daha bu eve gelme.
Sen sonra bana kötü davrandığını düşün.
Ha ha ha. Chest'ime bir sürü eşya koydum. Bu numara gerçekten işe yarıyor. Şimdi kendime bir diamond sword yapayım. Gerçi ben diamond sword yapsam ne olacak ki? Onda büyülüsü var. Evime falan mı geliyor bu gene? Olsun, oklayayım var. Şöyle bekleyeyim de gelirse vurayım çat diye çat. Hop. Şimdi bu senin kafan ve ben senin kafanı ne yapacağım bak gör. Aa, akşam oluyor öf ya. Birazcık dışarıda hava alayım. Akşam oluyor, uyuyayım ya. Of, Diamond Sword yapacağım ama crafting table'ım yok.
Uyuyamazsın ki daha. He uyu.
Of.
Ben böyle tık tık yapıyorum, tamam mı?
Tık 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 tık. Of ya. Üf.
Elmaslarımı koyayım bari yerine.
Arkadaşlar. Of arkadaşlar.
Hemen uyumam gerekiyor.
Arkadaşlar. Abi benim telefonum yok ki, neyin kafası ya. 21 tane elmasım var. La la la.
21 değil.
Bunlarla kendime çok güzel şeyler alabiliyor. La la la. Nasıl crafting table yapılıyor? Bunlardan da pek emin değilim gerçi. Kendime bir diamond set çekiyorum. Aa! Olamaz. İki tane ayakkabı yapmışım. Başka diamond'ım kalmadı. <laughs> Olsun, bunlar bana idare eder. O kızı hemen gidip bütün eşyalarını almak istiyorum. Hı? O kızı arayacağım. Telefonum var ne de olsa evden düşme. Alo.
Alo.
Bizim eve gelsenize.
Gelemem.
Lütfen gelin, size çorba yaptım hem de kendi ellerimle. Benim davetimi kabul etmezseniz üzülürüm.
Senin çorban
Bu sefer yeni bir çorba. Bütün arkadaşlarım beğendi. Benim davetimi kabul etmezseniz benimle konuşmayın.
etmeyeceğim işte, etmeyeceğim. Senin çorbaların çok kötü oluyor zaten.
Tamam, bu sefer güzel oldu. Gel bir tat. Hadi otururuz, konuşuruz lütfen.
Hayır olmaz.
Sen çok güzelsin.
Of, gelmem. Sen benim eve gel.
Lütfen. Ben senin evine gelince utanıyorum. Benim ayağıma dolaşıyor biliyor musun? İlk önce bir sabah olsun öyle gel Allah'ım. <laughs> Sabah olmadan neyin kafası niye geliyor? O zaman ben uyuyorum. Of.
Ama uyuyunca uyuyamıyorsun. Uyuyamıyorum.
Of.
Sabah olma. Sabah yapsana ablam hemen. Tamam sabah yap. Hah.
Sabah oldu işte. Kahvaltıya bize gelecekler. Benim çok güzel bir planım var. Diamond Sword getirme ama yanında.
Getireceğim.
Getirme. Ay ya, Diamond Sword getirme dedim. Git. Ya Diamond Sword getirme.
Getiririm.
Yürü git ya. Diamond Sword da gelme.
Seni öldüreceğim.
Ben.
Aa, oyun.
Of ya.
Ama sakın gelme.
Ben öyle kolay kolay ölmem.
Sakın ablam sakın eve gitme.
Dem.
He bu mu bu mu?
Dırım.
Ablam bu mu?
O şu an evde yokken ben bir onun evine gideyim.
Ablam bu mu bu mu?
Evet. Şu an o yokken onun evine gideyim bari.
Hayır gitme ya.
Gitme. Geldim.
Ablam gitme.
Of. Bunun kapısı da nasıl açılıyor?
Ablam ben başka
Nasıl açılıyor bunun kafası ya? Ha, böyle açılmış. Sadece bir tane ekmek alıp çıkacağım. Kimseye bir şey almayacağım. Hatta biraz altın elma alsam kâr olur. O yokken her şeyin değerini bilmeliyim. Birazcık da diamond alayım. Ama çok azıcık, şu kadarcık yeterli, artar bile.
Neden ben fakir oldum?
<laughs> Benim evim çok güzel değil mi? En son alışveriş merkezinden geldim. Nasılsınız efendim?
İyiyim.
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Gülen yüzlü efendim.
Hep.